Herkese merhaba ve tekrar bir Sims bir Superstar oynayalım bölümüne hoş geldiniz.
Karşında superstar.
Ee, oyuna geçmeden önce küçük bir custom content almam gerekiyor. Çünkü <laughs> üç bölümdür gerçekten ihtiyaçlar o kadar zorlayıcı oldu ki. Ee, burada işte Max Motives yapan bir Rejuvenation Chamber adında bir custom content varmış. Bu videodan buldum. İnanmıyorum. Yani Sims bir için şu an bir custom content indireceğim. Hayatımda ilk kez indireceğim galiba. Orijinal Rejuvenation Chamber. Rejuvenation'ın Türkçesi ne demek? Ona bir bakmak istiyorum. Rejuvenation. Gençleştirme. Ama gençleştirmiyor ya. <laughs> Neyse. Orijinal gençleştirme Chamber'ın Türkçesi neydi bilmiyorum. Ona da bakacağım. <laughs> Böl bölmesi. Yasama meclisi. Orijinal gençleştirme yasama meclisi. Harika. Sabahleyin yemek yemeye, duş almaya ve diğer ihtiyaçlarını karşılamaya zamanları olmayan için harika bir makine. Asla işinizi kaçırmayın. Bütün ihtiyaçlarınızı yeşile dönüştürün ve aklınızı ve vücudunuzu gençleştirin. İyi ya, bu süper. Ben bunu indireceğim. Okey, geldik dünyamıza tekrar. Umarım yüklenmiştir custom content. Bakalım nerede? Hello canım, biz bir şey yüklemiştik. Burada mı acaba? Aha, burada. Evet, on bin simoleon gerekiyor. Sonunda buna o kadar çok ihtiyacım vardı ki gerçekten yani hayatımı kurtardınız. Al, girişe koydum. Dener misiniz, yalvarıyorum. İlk veranda deneyebilir mi? Veranda. Rejuvenate. Gençleş. Hadi. Hadi ihtiyaçların da olsun. İkon olacak veranda, ikon olacak. <laughs> Burada soyunuyor. O da komik bir detay olmuş. İhtiyaçlarına bakın. Aman tanrım, veranda çok mutlu. Oh be, bugünleri de mi görecektik ya? Kız veranda ünlü olacaksın. Hadi tost, sıra sende. Sansür gidiyor burada. <laughs> Sansür olması gerekiyordu. Her neyse. Bunu yargılamıyoruz ve artık ünlü olmaya veranda ile gidiyoruz. Bu bölümde hedefim iki yıldız olmak. Hazır şifremiz de var. Hay canım, ben geldim. Bu sefer gerçekten ünlü olacağım. Selmacığım ne haber? Ne yap, nasıl gidiyor? Hadi print ad koş. Tost yine gelip bizi öpüyor. Tost gelmiş yine, manyak. Bir kez bak yine geldi, sapık dolaşıyor burada. Selma, bizi beğenmek zorundasın. Her şeyimiz mükemmel şu an. Yay, beğendi. Oh be, şükür. Aa bak, Tost yine bize sarılacak, öpecek, bir şeyler yapacak. Çocuğum, biz burada çalışmaya çalışıyoruz. Sapık sapık gelip bizi öpme. Süper. Tamam, veranda bir yıldız oldu dostlar. Harika. E şimdi hemen eve gidelim ve Tost'la diğer şeyi yapmaya çalışalım. Call cab, go home canım, go home. Artık verandanın da limuzini var. Oha, Jon Bon Jovi var bu arada. Bon Jovi var. <laughs> Bu gerçekten ünlü birisi. What? Hello canım, bye bye canım. Şeyi çok merak ediyorum. Müzik stüdyosu. Benim en sevdiğim, Superstar'daki en sevdiğim e, lokasyonlardan birisi müzik stüdyosu. Çünkü gerçekten şarkı söylüyorlar ve böyle hepsinde farklı şarkılar söylüyorlar. Çok güzel. Bella! Why are you here? Why are you here Bella?
Şimdi müzik stüdyosu neredeydi? Galiba burası mı, değil mi? Galiba burası. Bakalım burası mı? Oh, burada da sushiciler var ya. Of, şuraya, burası harika değil mi ya? Şu sushi lokasyonu benim böyle why I studied interior design yani. Helal canım, helal. Oo! Oh my god, müzik stüdyosuna bakın, her yer mosmor, çok güzel ya. Tamam, hadi bakalım. Record. Ne söyleyeceğiz? Jingle deneyelim, bakalım ne olacak. Bakın resmen cam bir kutu içine giriyoruz ve bu kadar detaylı bir şey var mı şu ana kadar Sims'te? Yok. Gerçekten yok.
Catalata on Zine, Rafi Glass, new Rafi Glass.
Coffee glass. Catchy jingle babe. Bayağı kulağa takılır bir şarkıydı. Bunu alabilirim. Tost ünlü müzisyen, vokalist popo olacak. Bakalım bu sefer ne söyleyecek. Bu şarkıları dinlemeyi o kadar çok seviyordum ki ben küçükken.
Dabarata Zandaglean, Vadalata Zandazine, Dezu Jabu Fleen, Rafi Glass.
Hatırlıyorum, sözleri hatırlıyorum. Kafayı yiyeceğim. Nasıl hatırlıyorum? Hadi tekrar jingle. Bunu bayağı bir yapmamız gerekecek galiba. Başka şeyleri deneyelim. Mesela rock song. Bunu söyleyemeyecek galiba çünkü yeteri kadar yıldız yok. <laughs> Tina'ya bakın. Tina diyor ki yeter artık, dur. Kulaklarım kanadı. Dur bebeğim, biz herkese şarkı söylettirmiyoruz. İlk önce jingle'ını söyle, sonra yaparız diyor. <laughs> Nasıl bizi dışarı fırlattı şu an, çok komik. Tamam, tekrar. Jingle. Hadi artık bir yıldız kazanak. <gasps> Kazandık. Bir buçuk yıldız olduk. Bla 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 bla. Bir buçuk yıldız olduk. Creativity çalışmamız gerekiyor. Ama Tost bir sushi yemeyi hak etti bence bu kadar çalıştıktan sonra. Bir nigiri hak ettin yani Tost, hadi. Konnichiwa. Ve bu veranda mı? Bir dakika, veranda... <laughs> Ben anlamadım veranda olduğunu. Verandanın da kıyafeti değişmiş ve o da sushi yemeye geldi. Bu oyundaki tesadüfler beni o kadar mutlu ediyor ki gel burada otur ye. İnanmıyorum ya. Ben bunları demedim bile. Kendileri gelip sushi yediler. Bir de chopsticklerle yiyor. Chopstickler olduğunu hatırlamıyorum ben. Sims dört City Living'de chopstickleri getirince herkes aman tanrım çok kültürlü bir oyun. What the heck? yirmi yıl önce yaptılar bu popoyu. Kız bizim için geldi sushi yemeye ya. Burada şimdi ön, bir sonraki amacımız da sanırım çekim. Bu sefer gerçekten film çekeceğiz. Sanırım böyle hastane sahnesi çekeceğiz. İki yıldız olunca da bu arada arabamız değişecek galiba, onu da hatırlıyorum. Of ya, nasıl özlemişim ben bu oyunu. İyi ki şu Rejuvenation Chamber'ı koydum, yoksa şu an bu yapabildiğimi üç bölümde falan yapacaktık. Hadi veranda, sıra sende. Let's go. Ne? Yetenek ajansı şu an götürmek istemiyor bizi. Diyor ki insanların seni ünlü olmak için çok poponu yırtan birisi olduğunu düşünmesini istemezsin değil mi? Tekrar dene diyor. Ya veranda ya, niye bu oyun bu kadar haksızlık yapıyor? İnanmıyorum. Yarın dene diyor. Zavallı kız ya. Ne yapalım, Tost'la mı devam edelim? <laughs> Tost'cum hadi gitar zamanı, gel buraya. Kıyamam ya veranda. Haksızlık ediyorlar cidden. Şey mi alsak? Ben kedi ve kö- veya köpek almak istiyorum bu bölümde. Hadi gelin onu alalım bari. Uh, Explore Old Town. Bu galiba değil mi? Aynen buradan. Ne güzel, böyle eski bir şehre gitmek için tramvay geliyor. İstiklal Caddesi'ndeki Beyoğlu'ndaki tramvayın aynısı. <laughs> Okey, şimdi Çalan şarkılar çok. Halay çekesim geldi şu an. Okey, buraya gidelim, gelin. Hello, ben köpek istiyorum. Yalnız şu an Pets, Pets'in ne kadar Sims dörtte yine sulandırılmış olduğunu gördük. Sims bir Pets'te resmen köpek veya kedi alabilmek için koskoca devasa lotlar yapmışlar. Aa, ikisi de geldi bu arada. Burada neler alabiliyoruz? Iguana alabiliyoruz. Iguana var. Kaplumbağa alabiliyoruz. Ben köpek istiyorum. Aa, köpekçikler, pick me. Yine Bella geldi. Why are you here? Adopt a dog, hadi alalım. Selam Bella'cığım, biz köpek alacağız. Okey, erkek mi kız mı olsun? Kız olsun. Tipini seçebiliyoruz köpeğimizin. Tiplere bak, çok tatlılar bebekler. Şimdi verandaya uygun bir köpek almak istiyorum. Verandaya ne uygun olabilir? Verandaya çok dobra bir köpek lazım bence. Bence şeydi şu. Nerede? Ha, bunu almalıyız. Aldım. Yes. <gasps> Adı ne olsun? Portakal. Portakal olsun. <gasps> Portakal bizimle artık, kıyamam. Petleri oynatabiliyoruz. Sims birde petleri oynatabiliyoruz. <laughs> yirmi sene önce bu oyun. Are you şaka? İnanamıyorum şu an petleri oynatabildiğimize. Yay, let's go now. Hoş geldin Portakal evimize. Popolu popo. Okey, sana şimdi petler için bir şeyler koyalım. Tabii ki bir adet mama kabı koyuyoruz. Yer de kalmadı evde ha. Şuraya koyalım bari, çok göremiyorum ama. Ee, Okey, yatağımızı koyalım hemen. Şuraya koyalım, bence burada takılabilir. Da bunu değil de şunu koyalım, bu daha güzel. Oh maşallah. Portakal, uyumak istiyor musun? Ha, petleri kontrol edemiyoruz bu arada galiba. Mesela yemek yiyebiliyor mu? Şuraya bir doldur bakalım. Fill bowl. <gasps> Oy, portakal mamasını yiyor. Bebek bu portakal. Portakalla da ilişkimiz var. Portakalın burcu bile var. <laughs> Okey, Toast bir level daha kazandı. İyi, madem verandayı beklemeyelim, biz Toast'la bir gidelim. İki yıldız olalım, sonra bakarız. Umarım izin verir. <gasps> Bugün ikisi de gidemiyor. Aa, bu üzücü oldu. O zaman verandada buddy çalışsın o sırada. Papağan da mı koysak? Alın papağan koyalım. Aa, karizma kazandırıyormuş papağan. <gasps> Papağan burada. Konuşalım papağanla. Kraker besleyebiliyoruz. Yemeğini doldurabiliyoruz. Yalnız bayağı karizma kazandırıyor bize ha. <laughs> Helal. Tamam, galiba bugün on ikiyi geçtiği için artık gidebilirler diye düşünüyorum Studio Town'a. Sıra film çekiminde. Şimdi bu film çekimi neredeydi? Sanırım şurada mıydı? Galiba burası. Hello. <gasps> Bu setlere bakın ya, ne güzel burası. Resmen hastane çekimi o yani. Hastane odasındayız şu an. Kimmiş bu? Ted Vision. Şimdi Act, Emergency Scene, Inheritance Scene, Commercial. Reklam çekimi yapacağız. Toast reklam çekimi yapacak bakalım. <laughs> Veranda yine geldi ya. Bunlar sapık gibi birbirini takip edip duruyorlar. <gasps> Toast doktor oldu. Okey, sanırım bir ilaç reklamı çekimi yaptık. Bir bebeğe şeker bile satamadın, özür dilerim. Bunu kullanamayız. What? Biraz daha skill istiyor olabilir. Acaba hangi skill istiyor? Okey, biraz daha body çalışalım o zaman, bakalım ne olacak. Eve gidelim, biraz daha çalışsınlar. Ajansımız sayesinde bizim şeklimizden bir lollipop yapmışlar. Bunu artık yiyebilirsiniz. Bu yüzden bin dolar kazandınız.
<laughs> Peki. Hiç beklemiyordum ama mutlu oldum galiba. Gel yüz canım, burada biraz body çalış. Okey, veranda body'sini bayağı arttırdı. Helal. Bir bölümde de bir olay olmasın ya. Bir bölümde olay olmasın. Söndür şu lanet yangını. Ha! Ha, tost yanıyor. Tost yanıyor. Tost yanıyor. Tost yanıyor. Tost yanıyor. Koş. Veranda çekil şuradan. <laughs> Veranda çekil lütfen. Veranda koş.
I said, bitch, where?
Lütfen tost ölmesin şu an bir saniye. Bunu istemiyorum. Lütfen ölmesin. Koşun. <gasps> Hayır. Hayır. Bu olmamalıydı. Bu olmamalıydı. Hayır, Azrail geldi. Durun. Durun, olmamalıydı bu. Ulan yangın söndürücü bir, bir işe yarayamadın. Dur dur dur. Azrail'e şey diyelim. Please lütfen. Azrail'in tipi çok korkunç. Azrail'in geldiğini hatırlamıyorum Sims birde. Ay biz de öleceğiz bu arada ha. Yalvar şu adama. Aaaa! Veranda yanıyor. Hayır. Kaç lütfen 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 lütfen. Tost öldü. Tost öldü. Veranda da ölüyor şu an. Hayır. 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 Tek portakal kaldı. Bu oyun böyle bitmemeliydi. Şu an ne yapacağım? Hayır ya. <laughs> Portakal bizi kurtar. Öldüler. Tek portakal kaldı şu an. What? Yok ya, ben kaydetmeden çıkacağım şu an. <laughs> Yapamam bunu. Bu bu kadar olayı kaldıramam şu an. Geri gidiyorum şu an. Oh tamam, yaşıyorlar. İyi iyi tamam, ölmediler. <laughs> Küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim gerçekten. Yok, size şey yok artık. Ocak mocak yok. <laughs> Hep pizza çağıracaksınız artık. Tamam mı? <laughs> Bir de mutfak çok küçük. Belki o yüzden de yanıyor olabilirler. Nerede kalmıştık? Tamam devam. Ölmedik, yaşıyoruz. Herkes yaşıyor. <laughs> Bu ses ne? Bu ses ne? Niye bu ses geliyor? Are you şaka? Bu ne? Şu an bizi birisi aradı ve diyor ki Psişik Advisor'ın kafası patladı, dikkatli ol. Sims bir beni gerçekten korkutuyor. <laughs> Bu oyun tam bir psikolojik deneme oyunu yani. Psikolojinizi sınıyorlar. Okey, Toast bayağı ilerledi body'de. Veranda da ilerliyor. Süper, bugün skill kazanma günü. Okey, birazdan gideceğiz galiba. Ben save edeceğim yine yangın çıkarsa <laughs> her ihtimale karşı. Tamam, artık gidebiliriz değil mi Studio Town? Hadi. Kim arıyor yine ya? Sonun yakın, hazırlan. Ben bu oyunu sevmiyorum. <laughs> Ben bu oyunu sevmiyorum. Bu oyun beni her yerden psikolojik baskı yapıyorlar. <laughs> Gerçekten sinirlerim çok bozuk şu an. Hiç iyi değilim yani. Kullan şurada bir commercial çek lütfen. Aa tamam, beğendi bu sefer. Süper, tamam hadi yapalım. İki yıldız olacağız. Bu bölümde iki yıldız olacağız. Fena değil çocuğum. Yukarı çıkmaya doğru gidiyorsun. Okey, birkaç kere daha yapalım bence.
Yes. Tebrikler. Bir yıldız daha kazandın. Studio Fly. Okey, burada iki tane daha arkadaşımız gerekiyor artık ve bir tane daha creativity skill gerekiyor. Süper. İyi iyi, ben bu bölümde iyi iş çıkardığımızı düşünüyorum. <laughs> Ölseler bile literally. Şu gençleştirme makinesi o kadar hayatımı kurtardı ki. Bu olmasaydı herhalde şu an sıfırdık yani. Okey, o zaman <laughs> yine bir bölümü bitirmek istiyorum. Verandayı çok fazla ilerletemedik ama bir sonraki bölümde bence ilerler çünkü şifreli makinemiz var. Ee, bu yüzden bir sonraki The Sims bir bölümünde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve yangında ölmemeye çalışın. Bye bye.